Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinin izinde hayatın içinden birçok konuyu hocalarımız sizler için anlatıyor.
Takva sahibi olan bir mümin, Allah'tan hakkıyla sakınan bir mümin, eşine, çocuklarına kötü davranmaz. Müminin elinden ve dilinden zarar gelmez.
Ulu Cami Vaazları bu hafta Saruhanoğulları Beyliği'nin önemli mimari eserleri arasında yer alan, yapımı bin üç yüz altmış altı yılında tamamlanmış, Beylikler döneminin en görkemli cami planına sahip olan Manisa Ulu Camii'den ekranlara gelecek. Ulu Cami Vaazları, Cumartesi on üç otuzda Diyanet T V'de.